Bizim diğer ülkelerden farkımız hem güçlü bir sağlık altyapısına sahip bulunmamız hem de gereken tedbirleri vakitlice almış olmamızdır.
Bizim ülkemiz sağlık alanında çok önemli yatırımlar yaptı. Belki bizim bu cihaza bu süreçte hiç ihtiyacımız olmayacak çünkü altyapımız sağlam. Ama biz her türlü hal ve şartta eğer ileride ihtiyacımız olursa diye bunları yerli ve milli olarak çok hızlı bir şekilde üretmiş olduk. Afrika'da bazı ülkelerde bu cihazlardan bir tane bile yok. Dolayısıyla bir hastanızın buna ihtiyacı olması halinde onu ölüme terk etmek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Biz sağlık sektöründe de hem kendimize yeten hem de dünyaya çare olacak bir ülke konumuna inşallah önümüzdeki dönemde geleceğiz.